Depolama yetmedi. Ondan düzelttim şimdi. Geri kalanını gösteriyorum arkadaşlar şu an size. Şimdi yapacaklarımı. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Evin ikin, evin yarısında şimdi bu bölümde çıkacağım. Yani aynı anda ikisini de atacağım. İkisini de lütfen izleyin. Bu yarısı, öbür yarısında öbür videoyu izlersiniz arkadaşlar. Üf, abi ya bunlar abi çok zor çıkıyor ya. Bunlardan ondan ben çok nefret ediyorum. Taş neden? Taş, taş, taş neden yaptım ben? Odun yapsaydım ya. Daha iyi görünüm yapmak için neden ben taş yaptım arkadaşlar? Dur, böyle dursun bu diyeceğim de aynen. Böyle durmasın. Uyumsuz oluyor. Böyle aynen tamam. Allah'ım nasıl? Ha, arkam boşluktu değil mi ya? Bak şuralara ben çit çekmem falan gerekecek sanırım. Yok. Çit çekmeye gerek yok da. Ne yapacağımı düşünürüm. Tamam. Şimdi şöyle nasıl yapsam? Aynen dur. Düşündüğüm ne yapacağım aklıma geldi. Al şunu eline. Şunu yerine koy. Evet. Açık. Ha, tamam. Yetmeyecek büyük ihtimal. Ondan yerine yapacağım. Buraya arkadaşlar ben sandık falan da koyacağım. Balıkçılığa acilen başlamamız gerekiyor. Çünkü çok az yemek buluyoruz. Bu şu an üstümüzdeki yemekler bize yetmeyecek. Tam nerede yapabiliyor muyum? Yapabiliyor muyum abicim, göster. Dur. Neyse ben zaten yapacaktım bundan. Crafting table zaten yapacaktım. Şimdi ben bunu bir koyayım. Nereye koysam? Ha, tamam şöyle koyayım. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Bunları ben neden fazladan yaptıy yaptıysam hiç bilmiyorum. Neyse. Dur aklıma bir şey daha geldi. Şöyle yapsam. Şöyle düşesem. Aynen bak böyle düşesem de güzel oluyor. Şu iki bölme bizim oltaya atıp tutacağımız yer kesin olacak. on iki tane daha yeter belki. Evet arkadaşlar şuraları da ben bir hemen kapatayım. Dur ben buraya bir şey mi koymuşum? Dur ne koymuşum ben şuraya? Şurada bir şey koymuşum. Aynen bak şöyle oluyor. Abim şimdi bak o bozulmasın diye arkadaşlar ben böyle yapacağım. Güzel oldu mu? Hayır. Şurayı dur kaç kaç şeylik oldu? Kaç karelik? Tamam. Dur şimdi şunu alayım. Buradan bir tane yol yapacağım daha arkadaşlar ben şöyle. Açı, açayım ben buraları. Buradan bir tane yol yapacağım.
Arkadaşlar isterseniz şu böyle buraları geçebilirsiniz. Şu yolu yaptığım kısmı. Al şunu. Tamam böyle güzel. Tamam. Buraları arkadaşlar ben daha şey yolu gösteren şeyi de yapacağım. Buralar daha bitmedi. Aa dur aklıma bir şey geldi. Acaba yapabilir miyim? Dur. Şey aynen odun bir sürü var. Tamam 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 yapabilirim. Dur şimdi şunları ben hemen bir koyayım. Bak. Bu büyük ihtimal güzel bir desen katacak. on altı tane umar, umarım yeter. Oldu mu? Göremiyorum ki. Şöyle şurayı koyamıyorum. Tamam. Şöyle koysam. Şöyle yapsam oluyor mu? Aa vallahi oluyor. Nasıl oldu? Ha tamam altı kapanır yapacağım aynen. Abi çok güzel yaptım ya dur. Abi ben ne yaptım ya? Nasıl oldu mu lan böyle? Böyle olur. Dur şimdi şöyle şöyle şunu aç. Dur ya şuraları yanlış yaptım. Şunu kıramam. Olmaz dur. Ondan şuraya bir yok ya, ya da kırmıyorum. Şöyle aç orayı. Yok. Aslında aklıma bir fikir geldi. Onu yaps öyle yapsam olmaz. Tamam. Kırmayacağım orayı. Sadece şöyle. Ne oldu şimdi? Evet tamam. Evet şuraya da arkadaşlar şöyle yapsam. Şuraya bir tane koysam. Hadi bismillah. Oh be koydum. Güzel oldu mu? Abi vallahi güzel oldu. Tamam. Ay bak tam girişlik ha. Şuraları şöyle. Nasıl yapsam abicim şuraları ya? Şöyle mi yapsam acaba? Yok abicim böyle güzel tamam. Tam hazır olmasa da şöyle biraz da şey yapayım.
Çit. Tamam, on iki tane bize yeter. Şöyle şunu önce bir kıralım, böyle olmadı. Abici ben neden çit yaptım? Doğru lan, ben neden çit yaptım oğlum? Yanlış şey yaptım, dur. Yapabiliyor muyum ondan? Yok, dur şimdi bir tane. Şimdi boşuna boşuna bundan ne yapacağım? Bir tane daha yapayım hemen. Tamam, iki tane olmak zorundayım. Evet, böyle güzel oldu arkadaşlar. Böyle nişan alabilirim. Şu an akşam oluyor büyük ihtimal, aynen. Tamam ben buraya chest falan da koyacağım şimdi. Aynen arkadaşlar. Balıkçı kulübemiz çok güzel oldu bence şöyle. Gösterirsek aynen. Şu şuralara aynen bir şey eklemeye gerek yok arkadaşlar. Buralarda çoğunlukla balık falan tutacağız. Ah, yemeğimiz kalmayınca. Ama abi arkadaşlar çok güzel yaptım. Hem de fazladan odun da çıkmış oldu. Yani arkadaşlar günden güne arkadaşlar odun da biriktirmeye başladık. Şimdi akşam tam oldu mu? Oluyor, tamam. Ben en iyisi şuraya, şuraya ben bir malzemelerimi koyayım arkadaşlar. Ve şu videonun bitimine gelelim. Ama arkadaşlar önce ben bir şey yapacağım. Öbürkü videoda arkadaşlar ben örümcek keseceğim. Biraz hata yapmayacağım şu an. Videoyu durdurup. Arkadaşlar. Sonradan yatacağım. Böylece arkadaşlar büyük ihtimal örümcek de etrafta olmuş olacak. Şimdi ben şu videoyu bir durdurayım. Daha sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz bekledim. Şimdi örümcek birikmiş birazcık sanırım. Bir de arkadaşlar siz yokken biraz ekledim ya. Bir tane de bacak zırhı yaptım. Uyumlu olsun diye. Şimdi bir tane kılıç var mı lan bende? Yok. Kılıç yapacağım mecbur. Demirden bir tane arkadaşlar şimdi kılıç yapacağım. Bir tane sopa nerede? Oğlum sopa yok mu lan bende? Yok artık ya, bu kadar da şanssızlık olmaz ha. Sopa da yok bildiğin arkadaşlar ya. Kılıcımı yapayım demirden. Uf. Abicim. Oğlum siz görürsünüz şimdi. Nerede bu örümcekler? Kesin bak buraya çıktı. Demedim mi? Demedim mi? Hadi lan iki tane çıksın senden. Hay beceriksiz ya, senden hiç çıkmadı. Aa, creeper var. Şşş, senin ben. Oğlum sen kimin mahallesine geldin lan? Ağzına sı- Yok abi, boşuna geldi. Boşuna artistlendim ya. Ne güzel öldürecektim. Creeper mı lan? Allah Allah Allah, Creeper. Tamam, ben ona yaklaşmayacağım. Dur, şurada bir şey vardı sanki.
Ama bak. Her yer creeper kaynıyor oğlum ya. Üf, arkadaşlar her yer creeper kaynıyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi bir bakayım şu balıkçı kulübesine, belki orada da, oralarda bir şeyler vardır. Abi vallahi yine örümceksi geldi. Nerede bu örümcek? Allah'ını seviyorsan göster kendini örümcek. Örümcek bak, elimde silah yok. Neredesin örümcek? Örümcekcik neredesin? Örümcek, örümcek, örümcek. Yok gel. Gel örümceğim gel. Gel seni öldürüp biraz ağ alacağım örümceğim. Örümceğim. Neredesin? Bulamıyorum seni. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Neyse tamam abicim, ne yapalım arkadaşlar. Öbür videoda ben getireceğim yüzde yüz balık oltasını yapacağım. Büyük ihtimal. Şimdilik arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. Dördüncü bölümde değil mi? Aynen aynen. Bu dördüncü bölümde arkadaşlar. Yani arkadaşlar balıkçı kulübümüz de güzel oldu valla. Güzel yaptık. Her neyse arkadaşlar. Dördüncü videonun ikinci yarısını izlediniz. Hepinize hoşça kalın. İyi günler dilerim. Bay bay.